Başımız ağrıyor, sanki içimizde bir şey sıkışıyor. Peki neden? Migren, kontrol edemediğimiz baskıların, zihinsel yüklerin ve bastırılmış öfkenin bedenimize yansımasıdır. Her yetişmeliyim, her dayanmalıyım, her söyleyemedim cümlesi başımızda bir düğüm gibi birikir. Tasavvuf ise şöyle der: baş, aklın tahtıdır, aşırı yük o tahtı sarsar. Şimdi kendine sor, neyi kontrol etmeye çalışıyorum? Hangi baskıyı içimde tutuyorum? Şifa, teslimiyetle başlar. Bugün gözlerini kapat, derin bir nefes al ve fısılda: ben artık yük taşımıyorum, bırakıyorum, hafifliyorum. Allah'a teslimiyet kontrolcülüğün kuvvetli bir ilacıdır. Böyle yaparsan sorumlulukların seni ezen yükler değil, seni ruhsal olarak yukarı çıkaran basamaklar olur. Unutma, başın sessizleştiğinde kalbin konuşmaya başlar. Daha fazla şifalanma için kanalımıza abone olabilirsiniz.